Evet, değerli dostlar, Aydan Kabaağaçlı'nın resim sergisinin açılışındayız bugün. Mavi Bahçe'deyiz. Şimdi Aydan Kabaağaçlı ile kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Aydan Hanım, hayırlı olsun serginiz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada bu sergide bizleri neler bekliyor?
Çok güzel sanatsal çalışmalarım var. Uzun bir vadede hazırlamış olduğum. Çoğunu da pandemi sürecinde hazırladım. Sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız.
Ben şöyle hızlı bir tur attım. Farklı resimler bir arada gördüm. Mesela bunların içerisinde dini motifleri barındıran görseller de vardı. Bunun yanında daha pastoral çalışmalar da vardı. Burada da Ulu Önderimiz Atatürk'ü görüyoruz.
Tabii ki Atatürk'ümüz olmadan zaten olmaz. Sanatsal çalışmaları da çok seviyorum. Hepimiz dini bütün insanlarız. Yeri geldiğinde dini motifler, yeri geldiğinde bir balerin yer alır. Bu şekilde hepsini de çalışmayı çok seviyorum.
Bugün burada kaç eser sergileniyor?
Yaklaşık 45 eser var.
Tamamı sizin, değil mi?
Tabii ki, tabii.
Evet.
Kişisel sergi.
Peki bunları beğenenler burada alabiliyorlar mı veya sizinle mi görüşüyorlar? Bu süreç nasıl işliyor sanatseverler açısından?
Şöyle, burada herhangi bir satış söz konusu değil. Ayrıca bana ulaşmaları gerekiyor.
Hı hı.
Şunu da belirtmek istiyorum. Sergimin geliriyle engellilere sandalye alıyorum.
Aa, harika. Muhteşem.
Bugüne kadar da 22 sandalye aldım.
Evet, gerçekten tebrike değer bir durum değerli dinleyiciler. Buradan aldığınız sanat eserlerinin her biri bir engelliye mutluluk kaynağı olacak. Ve sergi bugün başlıyor.
Bir hafta açık sergimiz.
Bir hafta boyunca Mavi Bahçe'de, Mavişehir'deki Mavibahçe Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde C blok zemin katta hemen Starbucks'ın yanından girdiğiniz zaman bu sergiyi izleyebileceksiniz ve Aydan Hanım'a ulaşıp bu değerli eserlerden alabilirsiniz ve böylece bir engelli vatandaşımıza, yurttaşımıza da yardımcı olabilirsiniz efendim. Aydan Hanım,
Burada satışımız yok.
evet, onu söylediniz, onu anladım ama herhalde siz buradasınız veya sergiyi takip eden birileri burada zannedersem.
Tabii ki ayrıca bana ulaşabilirler. Evet, burada zaten telefon numaram var.
Evet, ulaşabilecekler.
Buradan da bana ulaşabilirler.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Sosyal medya hesaplarım da var. Çok teşekkür ederim.
Böyle güzel bir sergiyi gerek Mavibahçe Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde bizlere sunduğunuz için, gerekse de engellilere yönelik, ben biliyorum sizi önceden de tanıyorum.
Evet.
Vermiş olduğunuz destekler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Merhaba.